Şimdi evet ben de dün söyledim. Senin en büyük hatan birazcık daha e, genel geçer kurallardan ziyade daha bir tık daha, aynen öyle, bravo.
Adaptatif şeyler.
Bir tık daha evet yemekleri belki doğru tekniklerle koyulması gerektiği şekilde koymuşsun ama damaklarına yaklaştırmalıydın.
Evet.
Kesinlikle.
Birazcık daha onlara hitap edecek. Çünkü tahmin edeceksin aşağı yukarı. Bir de seçimlerinde bir iki tanesi hatalıydı. Yani üst üste çok fazla aromalı, baharatlı, öne çıkan çok domine tatlardı, lezzetlerdi. E, ister istemez e, üstüne acı, üstüne baharat, üstüne bilmem ne fazla geldi, yordu. Yordu yani.
Haklısınız Zuhal Hanım.
Bir tık daha arada bir nefes aldıracak, bir damak temizleyecek, mideyi rahatlatacak belki bir şey. Biraz daha yakın olabilirdi tatlar yarışmacılara. Öyle yapmak zorunda da değilsin.
Daha acı... Evet.
Senin puan alman açısından söyledim.
Acıda denememe rağmen başarılı olamadım. Acı fazla oldu ama daha adaptatif yaklaşabilirdim.
Evet. Ya mesela diyelim ki zaten hepsi farklı mutfaklardan ya.
Haklısınız.
Mesela ben senin yerine olsam baharatlı o cacık onun yerine, madem zaten biryani de ağır bir yemek yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Diğerleri de ağır şeyler. Salatan da çok farklı. Balık soslu bir salatan var, papaya falan gibi takdir edersin ki biraz karışık yemekler onlar.
Evet.
Yani bir şeyi de sade tut, bir şeyi de bir şeyi bir yani yanına onun hiç onu koymasan da olurdu mesela.
Değil mi? Tatlıyla belki biraz.
Ama zaten salatan mesela o yanında yeterliydi. O şeye hiç gerek yoktu. Bir de o, çünkü pilav da zaten maşallah bin çeşit baharat olan bir bir de cacığın içinde baharat ve yoğun bir baharat zorladı, çok zorladı.
Haklısınız.
Ama gene de günün sonunda çok uzatmayayım. Dört müydü? Bence değildi. Orada emek vardı. Teknik bazı şeyler vardı. Sizler ne kadar bilmiyor olsanız da ki üstüne basa basa söyledik, altını çizdik, gene de beş verilebilirdi. Neyse, maalesef verilenler verildi. Allah'tan bir altı gördük. Evet Sultan, senin surat bir bir şey, bir nida bir şey dedin.
Evet.
Ne oldu gene?
Ekşi bir tat geldi. Şimdi şöyle söyleyeceğim.
Kendisini anlatabilirsin.
E, kuru patlıcan dolması böyle olmuyor.
Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor? E, kuru patlıcan dolmasını siz de bilirsiniz. E, Urfa'da biz kendimiz kurutuyoruz ve yapıyoruz. E, patlıcanların pek kuru patlıcan gibi değil ama iç harcın gerçekten kuru. Hakkını orada vermişsin. E, bakar mısın?
Almış olduğum patlıcanlar zaten kuru patlıcanlar. İlk başta onları haşladım. Devamında da dinlendirdim.
Yapışıyor resmen.
Acı suyunu da içinden aldıktan sonra içlerini doldurdum.
E, kuru patlıcan böyle olmuyor. Kuru patlıcan almış olabilirsin ama böyle olmuyor.
Kuru patlıcan senin şerbetli tatlındaki şerbetsiz kıvamında mı oluyor?
Konu şu an sizin yemeğiniz beyefendi. Benim tatlım sizin bu patlıcanınızı kurtarmaz. O yüzden kendi şeyinize bakın. Kendiniz maşallah laf söylemeyin diye bitiriyorsunuz, bitiriyorsunuz ama yenilmeyecek kıvamda.
Niye?
Yani Zuhal Hanım bakar mısınız?
Yenilmeyecek kıvamda mı?
Yapışık yapışık ya.
Bakıyorum.
Böyle yaptığımda zaten kendiliğinden geliyor. Lezzet yok, beğenmedim.
Patlıcan pişmesini de mi beğenmedin?
Patlıcan zaten pişmekten artık yırtılmış, mahvolmuş, ağlıyor. Gel beni kurtar diyor ama ben de kurtaramayacağım çünkü iç harcı olmamış.
Senin şu an yaptığın yorumlar gibi patlıcanın sana feryatları da galiba hayal dünyanda.
Sen bence e, bu kadar konuşacağını git biraz araştır.
Evet, Hüseyin.
Gayet yeterli.
Şimdi Arda Bey, Online alışveriş diye bir şey var. Hiç duydunuz mu? Tedarik süreçlerini hızlandırıyor.
Bilgi sahibiyim, evet. Yurt dışından getirdiğiniz havuç rendesi gibi mi?
Yani burası, burası onlar manavdan alındı, buradan alındı.
Papayaydı.
Beykoz'dan.
Havuç değil.
Papaya. Hani onlara bir...
Olgunlaşmamış papaya galiba.
Havucu şeye diyor, tatlıya diyor
Papaya.
Ha.
herhalde. Tatlıya diyorsun.
Fenalaştığım kısımdaki tatlıya
Yurt dışından getir.
Evet.
söylüyorum.
Ben buna fenalaşmadıysam sizin o dün ekşi suratınıza hiç gerek yoktu.
Öyle bir menüyle.
Sofra adabında öyle e,
Ama bir insana sen getirip de bıldırcından başlatıp kuzu etine kadar yedirirsen zaten o insanın getireceği mentalite odur.
ben, ben sizi bıldırcından başlatmadım.
Bir menünün içerisinde sen ilk başta mantarla, piliç tavukla, devamında kuzuyla, ardından da böyle bir hafif diye sunduğun havuçla rendelenmiş helvanla yaparsan zaten ben fenalaşırım.
Ben sizi bıldırcından başlatmadım. Evet. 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 Şu anda biz iki yüz bin T L ödüllü bir yarışmadayız.
Evet, tam olarak üstüne bastın, geri çek.
Evet. Siz o suratları aynada bakıp çalışın. Bir otelin armatör grubuna dahil olabilirsiniz. İyi iş yaparsınız. Yemeğinize geçelim şimdi.
Otelin insan kaynaklarını da size alalım o halde.
Hiçbir şekilde, hiçbir şekilde kuru patlıcan dolması gelmedi önüme.
Ne geldi peki önünüze?
Yani bir kere özen vermenizi beklerdim. Antep'ten ya da Urfa'dan yarışacağınız günü biliyorsunuz. Bir günde, iki günde o güzelim ürünler geliyor. Önümüze onu koysaydınız. Bir kere sunum konusunda da beceriksizsiniz. İki tane dolmayı koydunuz önümüze. Pişmeyen soğanlar cıyır cıyır yapıyor dilimde. Hiçbir şekilde de şimdi bu pirinçleri hanımefendi gösterdi zaten size. Bağdaşmamış. Tat yok. Yani tat yoksunu bir adamsınız. Bence biraz tatlara biraz çalışın.
Tat yok, tuz yok. Her şey sizde var.
Sunumlara biraz çalışın.
Oyunculuk özellikle Hüseyin Bey.
Çorbayı da getirdiniz önümüze, hiçbir sunumu yok. Bunun da hiçbir sunumu yok. Ya bir maydanozu koparıp da mı koyamadın? O kadar mı yoksun sen?
Dünya
Yoğurt bile
Ya
mutfağından gezip de
koyabilirdi.
burası bir yemek yarışması.
koyduğum bir şey değildi.
Sen Evet. yani kardeşin herhalde ortaokulda ona öyle de ısıttın mikrodalgada koydun getirdin. Bu mu? Sen ne yapıyorsun burada?
Yemek yapıyorum ben burada.
Sen niye geldin oraya?
Yemek yarışmasına geldim buraya. Peki sen neye geldin buraya?
Gözüküyor. Ben fazla daha yorum yapmak istemiyorum.
Yemeklerden perhiz yapmaya mı geldin?
Gerçek.
Hiçbirinden yemiyorsun.
Gerçekten.
Evet, Ayşe ablaya geçtik.
Evet Arda'm.
Evet, Arda'sı.
Soğanları sen bütün mü atacaktın da bunlar içinde kendi doğransın diye mi bekledin yavru ceylan? Zaten İnce.
İnce bir şekilde do- doğradım Ayşe Hanım, o şekilde.
Bu mu ince?
İncelere bak.
Wow.
Kalını nasıl oluyor?
Senin
İncen buysa kalını
Bütün atıyor içine.
salatanın içinden çıkan soğan gibi.
düşünemiyorum. Lütfen. Lütfen Sultancığım müsaade edin ha canım.
Kusura bakmayın Ayşe Hanım.
Aa hanım Ayşe Hanım de.
Aa, dördüncü günde hanım geldi.
Ama sabahtan beri hanım diyorum.
Oley! Neneler.
Ne güzel. İşte dördüncü günde hanım
Evet.
Ay sonunda
geldi dedim.
Jeton geç düştü.
öğrettik. Sonunda Zuhal Hanımcığım öğrettik çocuklarım.
Estağfurullah. Ne neden geçtik hanıma?
Ay hanım oldum. Ay yaşasın.
Evet. Yaşasın.
Pirinçler lapa lapa diyorum benim dişime
Lapa değil. Lapa değil, sert.
ha, yapışıyor dediğim çünkü
Yapışıyorlar. Lapa değil.
Sert ve yapışan pirinç lapa olmuyor mu?
sert. Pirinçler sert dişe.
Lapa demedim zaten.
Ben de lapa gibi
Yok,
Evet
diyorsun
hayır, lapa değil.
aynen.
zannettim.
Sertti.
Hani pişmemiş, diri mi?
Dişe geliyor.
Diri değil, bağdaşmamış. Lapa değil. Lapa olsa böyle
Bağdaşmamış.
Nasıl bağdaşacaklardı?
olmaz. Bakar mısın?
Daha fazla yağ kullanabilirdiniz mesela.
Az bir şey yağ ya da az bir şey su da
Yağ yeterince koydum.
Yok, çok kuru.
katabilirdin.
E peki diri mi Ayşe abla?
Bak. Evet, dişe geliyor diri. Yağ derken yok, yağ oranı iyi ama baharat oranı yok, baharatları
Yağ var canım.
Baharat oranı mı yok?
yok, tuzu, ı-ı.
Bir sumak ekşisi veya nar ekşisi bir şey kullandın mı?
Evet, sumak.
Hayır, nar ekşisi ya da sumak ekşisi kullanmadım.
Kullan.
Aynen, bir ekşilik de istiyordu.
Salçalardan kullandım. İkisinde de karışık olarak dışına ve içine.
Ne kadar daha ekşi koyacak? Burada can çekişiyorum ben.
Bunda ekşi var mı?
Ekşi var yani gerçekten bu arada.
Sultancığım emin misin sen bir ekşiliğini kontrol et bir daha.
Sen evet.
Bir daha bak yavrucuyla.
Üç çatal aldım, dördüncüyü alırsam fenalaşırım, almaya gerek yok. Sen bu yemeklerle buraya neden geldin?
Ambulans kapıdaymış hayatım.
Dün o
Amacın ne?
Uuu, gidiyor.
yemeklerden o kadar çatal alıp fenalaşmadıysan bugün hiçbir şey olmaz. Bu kadar abartılı davranışlarınıza ben artık masamda
Bir şey söyleyeyim mi? Keşke sen şu
Ardacığım gürledin
müsaade etmem.
an bana bağıramazsın.
gürledin.
Ayşe Hanım sözümü kesmeyin lütfen.
Lütfen Ayşe abla.
Sen kestin.
Ben konuşuyordum, siz kestiniz. Keşke dünkü yemekler olsaydı, biliyor musun?
Ne diyorsun?
Üç gününüz, üçünüz de gününüzde hiçbir şey yapamadınız.
Ya bu yemeklerle bu...
Doldunuz, doldunuz, buraya patlamaya geldiniz.
Sen mi yaptın?
Sen bunu yükselttin.
Burası benim masam, benim yemeklerim harici yorumlarınızı dinlemek istemiyorum.
Sen mi yaptın?
Öyle mi? Ama ne yazık ki söylemek zorundayız. Çünkü masan olmamış.
Olmamış mı?
Peki ekşi olarak ne koydun Arda dolmaya?
Devam edeyim mi?
Salça ekledim.
Salça belli zaten. Buram buram kaşık kaşık kepçe kepçe koymuş.
Sen o ekşiliği salçadan mı aldın?
Müsaade edersen.
Evet, ekşi.
Limon, limon tuzu, sumak hiçbirini koymadın.
Hayır. Eklemedim.
Hiçbir ekşi yok Zuhal Hanım.
Sumak diye bir baharat
Hiç
Çünkü Ayşe abla
var.
ekşi yok.
ekşi yok diyor, çok ekşi
Var.
Hiç
var diyor Sultan.
Ekşilik var.
ekşi yok.
Sen ekşilik almış mıydın?
Hiç ekşi yok.
Ben hiçbir şey
Senin
Almadın.
alamadım Zuhal Hanım.
Peki devam et Ayşe ablacığım.
Ben aldım.
ekşiliği almadım. Baharat yok içerisinde. Bir tek dediğim gibi yağ orantılı bence.
Teşekkür ederim.
Ama beğenmedim.
Beğendiysen.
Beğenmedim.
Beğenmedim.
Abisi şaşırıyor bir de ya.
Yağdın gürledin.
Beğenmedim deyince bir de şaşırıyor. Gerçekten sen iyi misin?
Ay yine Hüseyin Bey lütfen.
Ay yok, tutamadım kendimi.
Ay ben konuşmak
Benle size
Artık biraz
istiyorum
lütfen yani.
kendini tut ama dördüncü gündeyiz.
artık.
Biraz kendini tut. Biraz insanlara ha- hak ver konuşmaları üzerine.
Tutamıyorum ya. Ay bu yemeği beğenmedim deyince şaşırıyor bir de.
Ah. Konuşulanlarına izin mi ver dedin sen? Arda neler duyuyorum.
Kendi ara sıcağını da gördük senin şimdi dün Hüseyin Bey.
Bugün sana neler olmuş.
Yanına gelemez yanına.
Hüseyin Bey.
Tabii yanına gelemez.
Bir destur ister gelmeden yanına.
Öyle bir fıstık ezmesi, öyle bir üçlü karides.
Ben sosumu kendim yaptım, sosumu.
Ben bunu kimle yaptırdım?
Sosumu yaptım. Benim sunumum bağırarak üste çıkamazsın ya bu beceriksizliğinle.
Ben de kendim yaptım iç harcını. Ben bağırarak üste çıkmaya çalışmıyorum.
Bütün beceriksizler de çok konuşup bağırıyor zaten.
Ben yalnızca sana cevap veriyorum.
Yalnız haklı kişi.
Çünkü ben sen nasıl kendini tutamıyorsan sizin de bu yersiz yorumlarınızla cevapsız kalamam.
Benim yorumlarım o kadar yerinde ki bak füze gibi oldun. Bir de düşün daha yerinde olmayan yorumlar yapsam şuradan Bursa'ya doğru başlayacağım koşmaya.
Füze gibi olmam. Ben her zaman dipdiriyim zaten, merak etme.
Efendim ne olacak?
Bursa'ya doğru koşacağım.
Niye?
Ben Bursalıyım ya.
Ufak tefek taşlarını buluruz Bursa'nın yollarda.
Ee, Burcu'ya geçtik. Başka bir şey diyecek bir şey yok artık.
Geçelim. Ne olsun varsın.
Evet.
Sunumunuzu gerçekten beğenmedim. Yani dedikleri gibi bir maydanoz, bir yoğurt, bir şey olabilirdi yanında. Çok e, kuru dolmayı kupkuru bir sunum yaptınız.